Yanlış algımızın mahkumu oluyor.
Hocam heyecanımı bağışlar mısınız?
Estağfurullah.
Özür dilerim. Burada psikolog ve psikiyatrist kardeşlerimize, insan psikolojisiyle uğraşanlara çok ciddi bir ödev çıkıyor.
Eyvallah, var. Eyvallah.
Ödev şudur. Ee, insan, insanın e, karşılaştığı olaylardan çok bu olaylara verdiği tepkisi bir, hazırlığı iki, anlamlandırması ve algılaması üç. Bu musibetin e, insanda nasıl bir tesir icra edeceğinin rengini belirliyor, mahiyetini belirliyor. Yani karşılaşılan zorluklar, sorunlar, problemler, tabii insan psikolojisindeki sıkıntıların, daha doğrusu hastalıkların hepsi sadece musibetlerden kaynaklanan bir kısmının genetik filan tarafları da var. Ama o genetik olanı da bir karşılama biçimi var. Yani genetik bir işi zor.
Okuma biçimi var.
Okuma biçiminiz var, ona karşı verdiğiniz tepkiler var. Siz burada çok güzel bir şey söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki insanoğlu eğer o anda karşılaştığı şeyi genelleştirirse, mesela diyor ki bir örnek, çocuk zayıf almış sınavdan. Eyvah diyor, bu sınavda diyor zayıf alacağım ve diyor bundan sonra diyor herkes bana geri zekalı diyecek diyor. Mahvolacağım diyor, bir daha da toparlayamayacağım diyor. Bakın geleceğe yönelik projeksiyonlar yapıyor. Geleceği de işin içine alacak şekilde anı derinleştiriyor, genelleştiriyor, çöküyor.
Eyvallah. Aynen öyle. Aynen. Sınıfta kalmış bittim diyor.
Bittim diyor.
İstediği kızı alamamış bittim diyor.
Bittim diyor. Evet. Otomatikleştiriyor, genelleştiriyor.
Evet, işe girme sınavına girmiş, girememiş işe bittim diyor. O anın şeyi bu, ne bitmesi? Hmm. Sen bu kadar az mıydın ki bittin? Niye kendini azaltıyorsun?
Hmm.
Sen bitiyorsun aslında. Bittim demekle bitiyorsun. Bittiğin için değil.
Hı hı.
Bittim diye düşündüğün için bitiyorsun. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla sadece o da değil. Rabbim bir efendim özürlü yavru vermiş.
Tabii.
O özürlü yavru yaşadığı sürece onun e, imtihanı. Bu da an.
Bu da an.
Bu da an ama biraz geniş bir an.
Tabii.
Belki on yıl, belki yirmi yıl, belki elli yıl, belki yetmiş yıl. O da an. Ahireti de düşünsene.
Tabii.
Onu da katsana.
Hadi bakalım.
Eyvallah. Şimdi e, kozmik cisimlerin birbirlerine orantılarını gösteren bir efendim e, şey yapmışlar. Efendim PowerPoint sunum yapmışlar.
Hmm, sunum yap.
Orada efendim şimdi dünyadan, hatta en küçük gezegenden başlıyor.
Başlıyor. Merkür, Venüs, Dünya, Mars.
Evet, dev dev geliyor, geliyor, geliyor. En büyüğünü getirince dünya gözükmez oluyor.
<laughs> Aynen öyle.
Ya biz konuşurken dünya kadar diyoruz. Dünya kadar derdim var, dünya kadar işim var. Dünya ne kadar peki? Nereden baktığına bağlı.
Evet.
Dünya yani sinekten daha küçük. Nereden baktı? O zaman Allah'ın gör dediği yerden bak, dünya yok olsun.
Eyvallah. Yani bir kozmik bakış diye çok güzel bir kavram var. Eğer biz karşılaştığımız mı, e, ilahi bakış diyelim, karşılaştığımız olaylara e, o anın içinde kalarak, o anı bir bataklığa dönüştürerek, sadece onun içinde bakar kalırsak, dışarıya çıkıp da şöyle yukarıdan bakamazsak, olayları büyük perspektiften algılayamazsak bu çöküntünün anlamı.
İlahi bakış diyelim bunu. Eyvallah. Allah'ın gör dediği yerden bakamazsak Allah'ın gösterdiğini göremeyiz.
Eyvallah. Anda boğulmak dediğimiz şey böyle anlayacağız.
Aynen öyle. Anda boğulmak, ana mahkum olmak.
Tabii.
İşte o zaman anın bataklığına düşmüş oluruz. Hmm. Oysa Rabbimiz bizi sınıyor. Onun için her anda bir şandadır. Kulle yevmin huve fî şe'n.
Güveşen.
Yarınki tecellisini ne biliyorsun? Niye hemen umudunu kestin?
Hmm.
Yani sen Allah'ı kötü zannediyorsun. Sen Allah'ı tanımıyorsun. Yarınki tecellisini ne biliyorsun? En azından şuna inan. İnne ma'al usri yusran. Şu an beni üzen bir şey varsa bu anın bir sonrasında beni sevindiren bir şey vardır de de bari ayete imanını tazele.
Tabii.
Öyle değil.
Tabii.
Dolayısıyla teselli olacak ne kadar çok şeyimiz var.
Çok.
Biz parçayı görüyoruz, o bütünü görüyor. Parçayı görene düşen bütünü görene teslim olmaktır.
Eyvallah.
Bütünü gören var mı Allah'tan başka?
Çok güzel. Sevgili hocam, e, bir insan tasavvur edelim. E, bir ağaca e, ya da bir ormana bir yaprağın arkasından bakıyor. Yaprak şu kadar. Sürekli bir yaprağın arkasından bakıyor ve soruyorsunuz. Orman nedir diyorsunuz. Diyor ki vallahi yaprak gibi bir şey olması lazım diyor. Yani onun dünyasındaki orman tasavvuru ondan sonra yapraktan ibaret. Çünkü ana müptela, cüz'iyata, küçük şeylere müptela. Bu müptelanın altını çiziyorum. Ee, günümüzde çok yaygın bir felsefe var ee, sevgili hocam. Carpe diem felsefesi. Carpe diem, anı yaşa. Yani evet, hazcılık, hazcı felsefe.
Ha, şu hazcı, evet, evet.
Aslında anı idrak etmek, zevkperestlik, hedonizm, carpe diem kültürü halinde çok yaygın görülüyor.
Zevkperest. Anı yaşa. Reklamlarda falan da görüyor.
Evet.
Ne kadar çirkin, ne kadar çirkin.
Kesinlikle. Şimdi sizin o ana mahkum olmak, anda boğulmakla anın getirdiği hazlara müptelalık arasında bir irtibat olduğu zihnimde oluşuyor.
Bir geçişken. Aynen öyle.
Ee, ters
Ters gibi duruyor, terstir ama aslında çember gibi.
bağlantılı.
Eyvallah.
Yani dip akıntılar gibi birbiriyle irtibatı var.
Eyvallah.
Ee, Yeme müptela kuşcağız, yeme müptela kuşcağız asla tuzaktan kurtulamaz.
Doğru.
Yani tuzaklar, anın tuzaklarına düşmemizin altında yatan temel şey bizim geçmiş ve gelecek tasavvurunu, o Allah'ın bize sunduğu çok geniş perspektifi ortadan kaldırıp nefsimizin, hevamızın da etkisiyle kendimizi ana boğduğumuzda andaki zevklere yem, yemleyen kuş gibi müptela olduğumuzda o bataklığa saplanıp kalıyoruz.
Doğru. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen. Aynen öyle. Aynen.
Ökse otuna tutuluyoruz.
Rab, işte Rabbimiz onun için bize soyut düşünmeyi öğretiyor.
Evet.
Yani iman insana soyut düşünmeyi öğretiyor. İmanın böyle bir muallimliği var.
Muallim var. Evet.
Müthiş. Ya onun için de bakınız, şirk soyut düşünmeyi bilememektir. Yani çünkü e, eşyaya mahkum olmuş, katı madde, hmm. katı maddeye mahkum olmuş. Onun için Allah'ı bile aşkın olarak kavramaktan aciz, Allah'ı bile yere indirip katı maddenin içine hapsedecek.
Evet.
Budur. Problemi budur.
Evet.
Şirkin problemi budur. Onun için eğer yükselse, bilinç yükselse, bilinç miraç etse, hmm. uruc etse, isra etse, doğrusu Kur'an ifadesiyle, eyvallah, gece gece yürüyüşü bu, düzlemi bu değil.
Uruc etse. Gece yürüyüşü değil.
Evet, İsra kelimesinin etimolojisi, kök manası böyledir.
Yukarı. O serayla mı bağlantılı acaba?
Efendim? Eyvallah, sera, Süreyya, eyvallah.
Sera, Süreyya.
Dolayısıyla gece yürüyüşü yapıp böyle yücelse nura doğru, o zaman kendine bile üstten bakacak.
Hmm.
Bakacak ve acizliğine gülecek. Tebessüm edecek.
Çok güzel.
Ve
Çünkü nazarı, bakışı yükselecek, duyguları yükselecek.
aynen öyle. Aynen öyle.
E, arzilikten kurtulacak, topraklıktan
Aynen öyle. Evet. Kes, kesiften latife geçecek.
geçecek, semavileşecek, letafete geçecek.
Eyvallah. Kesafetten letafete letafete geçince onu dur dur durdurabilirsen ne engel olabilir? Hangi toprak onu engelleyebilir? Hmm. Latif olmuştur. Işık gibi, ışın gibi geçirgendir. Madde durdurabilir mi onu?
Hmm. Hocam çok güzel ya. Şimdi günümüzde biliyorsunuz somut düşünme çocukta sekiz yedi sekiz yaşına kadar yoğun bir şekilde devam eder.
Tamam.
Aslında somut düşünceye mahkumiyet o çocukluğun çocukluk aşamasına takılıp kalmak demektir tabii.
Çocukluk. Gelişmemiş zeka. Tabii, tabii.
Soyut düşünceye geçtiğinizde, yani daha genel, daha derinlikli ve daha yüce, semavi, o sumuv, esma, isim.
Tabii. Ne kadar büyüyorsanız o kadar soyut düşün. Ne kadar soyut düşünüyorsanız o kadar büyüyorsunuz.
Evet. Demek ki somut düşünme aşamasında kalanlar bir şekilde anın içinde boğulmaya, evet, sorunların içinde debelenmeye ve e, psikolojik dabı çok, kabı çok dar olduğu için, kalbinin kabı, aklının kabı çok dar olduğu için o kalpteki suyun bir anda bulanması çok daha büyük ihtimal haline geliyor. Ama kabı genişletirseniz, bir okyanus kadar açarsanız, E, evet, sümüv, esma, isim, sema.
Esma yükselmek demek zaten. Sumu, sema.
Yani esma ile düşünmek demek, arza, toprağa dayalı o küçük düşün, somut düşüncelerden kurtulup daha ulvi, yukarıdan bakan bir bakış açısı kazanabilmek demektir.
Eyvallah. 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 Aynen. Aynen öyle. O zaman ana mahkum olmazsın. Ana mahkum olmayan bir insanın neresine kim zincir vurabilir? Onu götürün bir kişilik hücreye kapatın. Kapatamazsınız. Sadece bedenini kapatırsınız. Çünkü o onun hayat gemisinin kaptan köşkünde beden oturmuyor. Ruh oturuyor. Ruhu hapishaneye alacak bir hapishane var mı? Hmm. Ruhu tutuklayacak bir efendim güç var mı? Hmm. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bütün bu çerçeveden baktığımızda aslında esma bize yücelmenin hakikatini veriyor.
Evet.
Yani anlarınız